Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle intro yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Yani bu ilk girdiğimiz site zaman girdiğimiz zaman böyle bir yer geliyor. Ama buradan önce de yani şurası geliyor. Burada intro yapmak için Clip Maker'a gireceğiz arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela bunu seçelim. Nasıl olduğuna bakalım. Arkadaşlar burada böyle yaptığımız zaman geliyor. Arkadaşlar intromuz böyle. Buralardan değiştirebilirsiniz. Bunun bunun ayarları için buraya geldiğinizde Text Panzoid'e basıyoruz. Burada istediğiniz adı yazabilirsiniz. Arkadaşlar ve pardon bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar böyle ama şuradaki pan Panzoid yazısı çıkmayacak. Bu bir şey oldu. Heh, tamam arkadaşlar, bakın şimdi oldu. Arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi çok basit yer. Burada Panzoid yazmanız gerekir. Yani e, internette Panzoid yazsanız bu site çıkar zaten. İlk baştaki siteye basarak Clip Maker ikiye basıyorsunuz ve burası geliyor. Buraları aslında bu sadece bunda var, yoksa yok. Yani mesela böyle bir şey. Bunu kay indirme yerine geliyorsunuz buraya. Buraya Start Video Render dediğiniz zaman buraya bu site açık durduğu süre, yani böyle ekran durduğu sürece burası dolmaya devam edecek. Ama kapatırsanız dolmaya devam etmeyecektir arkadaşlar. Bu ben yaptım. Bence çok hoş bir şey. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.